Merhaba dostlar, merhaba YouTube. Ben Ali Şenakar. Bildiğiniz üzere iOS artık 14.7.1 versiyonuyla geldi. Biz de bugün sizlere 14.7.1 ve 14.7.0 versiyonları için birer jailbreak videosu hazırladık. Şimdi jailbreak videosuna geçmeden önce bypass videolarımı yapmak için ilk önce bu jailbreak videolarımı mutlaka yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Cihaz jailbreak olmadığı sürece bypass yapmamız mümkün değil. Şimdi yeni bir bypass videosu daha gelecek. Elimde bir 7 Plus var. Bu 7 Plus'a bypass da yapacağız. Bir de elimde 7 var. Bu zaten bildiğiniz bir 7. Ekran dokunmatiği çalışmıyor. Ancak buna jailbreak işlemini yapacağız arkadaşlar. Buna zaten bypass da yapacağımız için bypass videosunda diğer video olarak aynı videoda ben bunları eklemeyeceğim. Başka bir video olarak ekleyeceğim. 14.7.1 versiyonu da bypass nasıl yapılıyormuş görmüş olacaksınız dostlar. Şimdi eğer hazırsak ve kanala abone olduysak önce intro sonra video. Dostlar, videoya geçmeden önce öncelikle belirtmek istiyorum ki mutlaka bir USB belleğiniz olmak zorunda. Bu USB belleğin de içine bir program yükleyeceğiz. Rufus isimli programla bu USB belleğin içine checkra1n dosyamızı yükleyeceğiz. Şimdi dilerseniz ilk önce checkra1n dosyamızı yükleyelim. Daha sonra bypass işlemine geçelim. Bu arada ben bu işlemi yaparken kamera bana doğru bakmıyor olacak. Tamamen ekrana odaklı olacak. Ve ekranı mümkün olduğunca iyi bir şekilde çekmeye çalışacağım dostlar. Daha önceki videolarımda, jailbreak videolarımda bana sürekli söylenmişti. İşte kamera açısı belli olmuyor, ekran belli olmuyor, niye ekran görüntüsü almıyorsun diye. Arkadaşlar, bu işlemi yapabilmek için bilgisayarın açık olmaması gerekiyor. Bilgisayar kendisini USB ile format atma modu gibi başlattığımız için yani herhangi bir programla benim onu kayıt alma şansım yok. Ondan dolayı bu şekilde maalesef işlem yapıyorum. Şimdi ben kamera açısını değiştireyim. Ekranı görecek şekilde ayarlayayım. En güzel açıyı vereyim. Daha sonra işlemlere geçelim. Dostlar, görüntü birazcık kalitesiz biliyorum ama bu şekilde çekmek zorundayım. Aslında bu ekranı normal bir şekilde de ekranı yansıtabilirdim ama hızlı bir işlem olduğu için şimdi size böyle bir jailbreak klasörü oluşturdum. Jailbreak klasörüne tıklıyoruz. Burada bir Rufus programımız var arkadaşlar. Rufus programımıza tıklayıp açıyoruz. Evet diyoruz. USB belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Şimdi bakın, gördünüz mü? Burada gösterdi. Şimdi burada yapmanız gereken işlem buradan seç deyip klasörü buluyorsunuz, bu klasörü ve buradan şu checkra1n dosyasını aç diyorsunuz ve buradan başlat diyorsunuz dostlar. Burada diyor ki aygıttaki bütün veriler silinecektir. Tamam diyorsunuz ve her şey başlıyor şimdi. Gördüğünüz gibi dosya oluşturuluyor. Bu işlem toplamda 1 dakika falan aldığı için ben tekrardan ekran görüntüsü al, sonra ekran görüntüsünden geri çık diye uğraşmak istemedim.
Evet, gördüğünüz gibi 1 dakika 15 saniyemizi aldı. Daha sonra bu USB belleği kullanmak istediğinizde USB belleğin çalışmadığını söylüyorsunuz. Dostlarım bakın. Buradan ön yükleme seçimine tekrardan tıklayıp FreeDOS yazıp tekrardan aynı şekilde başlat derseniz USB belleğinizi tekrardan Windows'un tanıyacağı şekilde dönüştürür. Şimdi gelelim jailbreak işlemine. Bilgisayarı yeniden başlat diyorum ben. Ancak siz de bu USB ile yeniden başlatmayı birinci sıraya almanız gerekiyor. Onu da anakart modelinizi Google üzerinden yazıp USB ile format atma veya işte YouTube üzerinden de yazabilirsiniz. Veya USB ile başlatma seçenekleri diye aratırsanız nasıl yapacağınızı gösterir. Laptoplarda da laptop modelinizi yazın. Örneğin Casper'sa Casper, bilmem kaçsa bilmem kaçsa modeline göre yazın. Mutlaka bu çıkacaktır. Şu anki checkra1n versiyonumuz 12.4. Daha önce 12.3.1'i kullanıyorduk. Onunla ne yazık ki jailbreak olmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Bu ekran birazcık küçük göründüğü için ben ikinci ekranım birazcık daha eski olduğu için 1080p görüntüyü vermiyor. Ondan dolayı sizin görüntünüzü oraya aktaracağım. Oraya aktarınca daha net göreceksiniz. Şimdi oraya aktarayım. Daha sonra devam edelim. Evet dostlar, şimdi yeni ekranımıza aktardık. Şimdi ilk önce iPhone 7 Plus'ımızı, yani 14.7 olan cihazımızı bağlayıp bir jailbreak işlemi gerçekleştireceğiz. Cihazı bağladım. Bağladıktan sonra cihazı 14.5.1'e kadar yapabileceğini söylüyor. Bu durumda cihazımızı recovery moduna sokup, yani recovery modu dediğimiz şöyle izah edeyim ben size, kurtarma modu diyebiliriz. Bunu yapmak için 7 7 Plus'larda ve üstündeki modellerde güç tuşuyla ses açma tuşuna basılı tutuyoruz. Şu an yaptığım gibi 5 saniye sonra güç tuşundan çekip ses açma tuşuna basmaya devam ediyoruz dostlar. Sanırım ben şu an yapamadım. Evet, tekrardan yapalım. Aynı anda basıyorum. Bastım. Çektim. Şu anda olmuş olması lazım ama ekrana bir yazı gelmedi. Bazen ekrana herhangi bir yazı gelmez. Şimdi buradan quit diyoruz. Ve altta bu yazıyı yazıyoruz. Ben bunu zaten yakınlaştıracağım ekranda. Checkra1n i harfi yok. 1 L boşluk tire C yazıp Enter'a basıyoruz. Evet, cihazımız DFU moduna girmiş. Gördüğünüz gibi ekranda herhangi bir işaret yok. Şimdi cihazımızı kurulum yapmaya çalışacak dostlarım. Şu an bootlanıyor dedi.
Ama hata verdi. Neden dolayı hata verdi? Bu cihazın şarj yerinde bir sıkıntı var. Ondan dolayı hata verdi. Şimdi mecburen bu işlemi yaptığınız zaman bilgisayarı yeniden bir reset atmanız gerekiyor. Reset atmazsanız eski haline gelmiyor. Cihaz da açılacak bu arada. Ben cihazı sıfırlayacağım ve kıpırdatmamaya çalışacağım. Çünkü kıpırdattığım zaman maalesef telefonun kendi soketinde bir arıza var. Onu da değiştirecektim ama üşendim. Evet, kapattık. Tekrardan basıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Oradan çektim ama ses kısma tuşundan elimi çekmiyorum. Bekliyorum birazcık daha. Maalesef cihaz açıldı. Olmadı. Tekrardan yapacağız bu işlemi. Eğer elma logosu gelirse anlayın ki olmamıştır dostlar. Şimdi tekrarlayacağız işlemi. Cihaz açıldı. Tekrardan hem güç hem de ses kısma tuşuna basılı tutarak cihazı kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir 2-3 saniye bekleyin. Tekrardan ses aç kısma ve güç tuşuna basılı tutuyoruz. Elma geldiyse basılı tutmaya devam edin. Gidecektir. Gittikten sonra bir 5 saniye sayayım. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi güç tuşundan çektim ve sadece ses kısma tuşuna basılı tutuyorum. Olmuş olması gerekiyor. Çektim elimi. Yine aynı yazıyı yazdım. Enter verdim. Evet, DFU modunu almış görünüyor şu an. Bazı cihazlarda DFU modunu aldığı zaman ekranda göstermez. Bazılarında da gösteriyor. Şimdi elimi kıpırdatmamam önemli olan. Gördüğünüz gibi yazılar gelip gidiyor. Biraz daha yukarıdan geliyor ama biraz yukarıda tuttuğum için aşağı indirmek istemiyorum elimi şu an. Şu altta bitti yazısı gelecek arkadaşlar. Evet, bitti yazısı geldi. Yani bu cihaz jailbreak oldu arkadaşlar. Şimdi cihazımızı çekelim. Tekrardan yeniden başlatıp bu sefer aynı işlemleri iPhone 7'de yapalım dostlarım. Aynı şekilde basılı tutuyorum kapanması için. Evet, görüntü gitti. Şimdi tekrardan bastım. 5, 4, 3 ama bu ekran geldi. 5, 4, 3, 2, 1.
Basılı tutmaya devam ediyorum. Normalde ses kısma tuşuna da 10 saniye basılı tuttuğum zaman işlem tamam oluyor. Hemen hemen 10 saniye kadar bastım. Şimdi bundan da çekiyorum elimi. Bakın bunda da ekranda herhangi bir ibare yok. Ancak bakın burada girdiğine dair yazı geldi. Yine checkra1n boşluk tire C yazıp Enter'a basıyorum. İşlemler başladı. Bunda 14.7.1 var. 7 Plus'ta 14.7.0 vardı dostlar. Aynı işlem bunda da yaptı. İlk seferde olmadı. Tekrardan bilgisayara reset atıyorum. Çünkü bu işlemden sonra reset atmak şart. Tekrar kapatıyorum. Aslında kablomda bir arıza yok ama demek ki bunun da artık USB yeri biraz sıkıntıya girmiş. Bastırıyorum. Elma geldi. Elmanın gitmesini bekliyorum. Elma gitti. 5 saniye kadar basılı tuttuktan sonra çektim. 10 saniye dolmuş herhalde deyip çekiyorum elimi. Şimdi tekrardan quit diyoruz. Yazıyoruz arkadaşlar. Evet, DFU modunda gördü cihazı. Şöyle tutayım. Boot ekranı gelecek şimdi telefona. Buradaki işlem altta all done yazan yer var. Onun gelmesini mutlaka bekleyin. O dolmadan işlem olmuş sayılmıyor arkadaşlar. Evet, herhangi bir kırmızı bir yazı gelmediği için işlemin olduğunu düşünüyorum. Evet, işlem başarılı dedi dostlar. Şimdi gelin bilgisayarı açalım ve jailbreak olup olmadığını kontrol edelim. Bilgisayarı açmak için bu arada tekrardan USB belleği çıkartıyoruz. Ben kamera açısını diğer ekrana göre ayarlayıp tekrardan geliyorum. Evet dostlar, tekrardan geldik şimdi. Bilgisayarımızı açtık. Programlara tıklayıp 3uTools programını açıyoruz. Evet diyoruz. Şu anda iPhone 7 bağlı bilgisayarıma. Evet. Jailbreak 10 yazısını buradan görüyor olmanız lazım. Evet, görünüyormuş. Kameradan da kontrol ettim. Şimdi çıkartalım ve 7 Plus'ımızı takalım. Şu an 7 Plus'ı taktım.
Evet, gördüğünüz gibi burada da jailbreak yes yazıyor. Yani bu demek oluyor ki iki cihazımızda da jailbreak başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir. Evet dostlar, gördüğünüz gibi 14.7 ve 14.7.1 için jailbreak videomuzun sonuna geldik. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.